Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce gelin biraz sohbet edelim. Biliyorsunuz benim taşınma işlerim var, bitmeyen taşınma işlerim. O yüzden çok koşturuyoruz. Şimdi diyeceksiniz niye bir türlü taşınamadın, yani niye bu kadar bekledin? Şimdi söylemedim de arkadaşlar, bayağı bir baskı oluştu. Günde bir video çekiyorsun diye. Çekemiyorum arkadaşlar. Bulunduğum yerde internet yok. Nasıl diyeyim, daha altyapısı yok vesaire. Sıkıntılı yer. O yüzden video çekemiyorum akşamları. Niye bu kadar uzadı diye soruyorsanız inşaat hırsızları yüzünden mutfağımı yeniden yaptırmak zorunda kaldım. Mutfak ustası da bayağı bir işi askıya alınca dün ilk yapıldı, sonunda yapıldı mutfağım. Şimdiki süreçte işte biraz boya sıva işi var evin. Ünite yaptırıyorum vesaire. Bunlarla uğraşacağım. Haftaya da inşaat temizlikçisi gelecek. Ondan sonra yavaş yavaş eşyalarımı yerleştirmeye başlayacağım. Kısmetse 2 hafta sonra yerleşeceğim. O zaman biraz daha aktif olmayı düşünüyorum. Ama bu 2 haftalık süreçte benden sadece bir tane video gelecek sabahları. Ona göre arkadaşlar. Zaten sabah videolarımda detaylıca değiniyorum. Yükseliş senaryosunu kademeli anlatıyorum. Düşüş senaryosunu anlatıyorum. Ona göre pozisyon alabilirsiniz. Örnek vereyim. Dünkü senaryo neydi? Tehlikeliydi Bitcoin ama şuraya bir turuncu çizik attım ben, biliyorsunuz. Şöyle saatlik grafiği alayım. Şu an bu turuncu çizgi üzerinde yükseliyoruz diye anlattım. Altına kırmadıkça diğer dirençleri test etme potansiyeli var. Bu ne ya? Bir git. Höt. Yani destek kırılmadıkça turuncu çizgi yukarıdaki çizgileri test etme potansiyeli olduğunu söyledim. Biliyorsunuz seviyeleri de verdik. Çizgimiz kırılmadı ve yükseliş devam etmiş. Peki şimdi ne olabilir arkadaşlar? Bakın bugün de anlatacağım bütün senaryoları. Akşam benden video gelmeyecek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Biraz anlayışlı olmanızı rica ediyorum bu konuyla ilgili. Şimdi şöyle yukarıdaki çizgiyi birazcık oynadım. Niye oynadım? Mesela önceki neydi? Şöyle bir trend çizgisiydi. Yani şimdi bunu bekleyeceğiz. Daha hedefine ulaşmadığını görüyoruz değil mi? Gider ya da gitmez. Onun bulunduğu seviye 38.400 seviyesinde. Yani yükseliş devam ederse oradan bir satış gelme ihtimali olur. Oraların üzerine atmamız gerekiyor. 38.450 bilginiz olsun. Ben şu çizgiyi güncelledim. Niye? İşte şurada tepe yapılmış, burada tepe yapılmış. Bu ikisini birleştirdim. Ve Bitcoin'de de bir momentum zayıflaması gördüm burada. Hani niye burada zayıfladı diye bakarken bu çizgiyi gördüm. Hani acaba düşen trend çizgimiz bu mu? Şimdi burada bayağı bir manipülasyon var arkadaşlar. Bayağı bir manipülasyon var. Neydi o? Mesela bu alttaki çizgi. Şu an biz orayı kırdık, üzerinde tutunuyoruz değil mi? Hatırlar mısınız? Düşüşlerde bu çizgiyi takip ediyorduk. Bakalım kayıt devam ediyor mu? Ediyor. Ve borsadan borsaya değiştiğinden bahsetmiştim size. Şimdi tekrar o çizginin üzerine attık. Şimdi borsadan borsaya değiştiği için tekrar kafamız karışmış durumda. Yani biz ne yapacağız? Bu turuncu çizgi Şöyle 4 saatlikten verelim eğimini şu şekilde. Bakın hem sarı hem turuncunun kesiştiği yer var. 35.000 dolar. Ora kırılmayacak arkadaşlar. Altında 4 saat kapanışlar tekrardan bizi düşüşe götürebilir. Yani orayı takip edeceğiz biz. Şimdilik bu turuncu yeni yükselen trend çizgimiz. Sarı da düşen trend. İkisinin altına giderse tekrar düşüş getirebilir. Yani bugün düşüşlerde 35.000'i takip edin. Ramço yoksa ortalıklarda bilin ki ve 35.000 altına 4 saat kapatmışsa bilin ki düşüş gelecek. Yani Ramço video çekse orada düşecek diye bir video çeker. Yani siz notlarınızı alın, ona göre hareket edin arkadaşlar. Şimdi bu manipülatif çizginin detayına inelim. Binance grafiğini açayım size. Şöyle arkadaşlar bakın. Binance'da günlük grafikte yükselen trend ve düşen trendimiz var. Şu şekilde iğneleri birleştirince yukarıdaki iğneleri tam oradan döndüğünü görüyoruz. Yükselen çizgimiz de bu. Üzerinde gün kapatmış ama arkadaşlar yetmez. Şu iki tane günlük kapanış lazım. Şimdi yeni yol haritamız bence bu olmalı. Düşüşlerde 35.000, yükselişlerde arkadaşlar 39.300 üzerinde gün kapatacağız. Niye? Bakın biz düşüşlerde yükselen tepe yapamadık bir türlü. Günlük grafikte, günlükte yükselen tepe yapılmadıkça düşüş trendindeyiz arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bizim 39.300 üzerinde gün kapatmamız gerekiyor. O zaman ne olur arkadaşlar? Yükselen tepe yapar ilk kez düşüş boyunca. Bakın tepeden beridir 60.000 dolardan beri hiç yükselen tepe yapamadık biz. Yükselen tepe yaparsak o zaman momentum yukarı yönlü gider. Ve benim ilk hedefim nere olur? Atıyorum haftalık grafiği açarım. Hareketli ortalamaları açarım. MA21'imiz var. Şu an 42.800 seviyesinde. İlk hedef olarak oraları belirleyebilirim. Bu ortalama her hafta biraz düşer. Haftaya da 42.300'lerde falan olur, örnek vereyim. Orayı hedef yapabiliriz. Eğer yükselen tepeyi yaparsak günlük grafikte. Neydi ora? Tekrar hatırlayalım. 39.300 üzerinde günlük kapanış arkadaşlar. Şimdi gelelim hareketli ortalamaya. Günlük bazda MA21'imiz var. Olur ya, bir iğne daha geldi yukarı. <clears throat> 38.057 dolar bölgesi MA21'in olduğu yer. Ora önemli direnç olacaktır. Diğer taraftan da Bollinger bandımız var günlükte. Oradaki durumuna bakınca da bakın şurada üzerinde kapanış yapıyor misal. Diğer gün sert bir düşüş trendi başlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bir daha üzerinde kapattık. Normalde iki tane günlük kapanış gelmesi gerekiyor üzerinde. Bakın burada bir tane yapıyor, düşüyor değil mi? İki tane gün kapatacak.
Yani bizim bunu görmemiz gerekiyor. Bir de yükselen tepeyi görmemiz gerekiyor ki pozitife dönelim. Yeniden bir yükseliş dalgasına girelim. Boğa sezonundan bahsetmiyorum. Tepki yükselişinden bahsediyorum. Yani 60 bin dolardan gelen düşüşün düzeltmesi. Bunlar bana göre hala düzeltme hareketi değil. Yani şimdi 60 binden 30 bine düşüyorsa hani nereden baksan bir 45-46 bin lira normalde bir düzeltme beklersin değil mi? Yani bu biraz cılız kaldı bana göre. Diğer taraftan olumlu şeyler de var tabii ki. Mesela ne var? RSI'ye bakalım. Şöyle rengini beyaz yapalım. Günlük grafikte arkadaşlar pozitif uyumsuzluklarımız mevcut. Mesela burada 1, 2, 3 tane alçalan dip var. Burada da 3 tane yükselen dip var. Hatta dörtlü uyumsuzluk var. Normalde çok pozitif bir sinyaldir. Bir bakalım şöyle RSI'nin düşen trendine. Yani düşen trendimiz burada RSI'da. Daha minik bir düşen trend var. O da burası. Yani şu an dur bakalım bir. Kırmış mı orayı? Evet, şu an kırmış duruyor. Atıyorum bir retest düşüşü gelirse Bitcoin'i tekrar geriye çekebilir. Ama bizim tamamen pozitife dönmemiz için şu yukarıdaki trend çizgisini kırmamız gerekiyor. Rengini ne yapalım? Şöyle beyaz yapalım. Takip edenler varsa böyle RSI'yi bu çizgiyi de takip edebilir. Bu bir. İkincisi 92 yok 39.300 üzerinde günlük kapanış. O zaman arkadaşlar yükselişi tetikler diye düşünüyorum bu iki hareket. Şu an izlemedeyiz. %21 yükselen Bitcoin var bir günde. Düzeltme de yapmadı arkadaşlar. Bir geri çekilme mümkündür. Nerelere geri çekilebilir? Bir daha bakalım arkadaşlar seviyelerimize. Şöyle saatlik grafikten gidelim. Bu arada saatlikte de bayağı yükselmiş RSI, eğimi de vermiş. Bir düzeltme gelebilir mesajını veriyor. Diğer taraftan şöyle 30 dakikalığa bakalım. Bakın mesela dalga dalga yürümüş. Şöyle yükselen tepe yükselen dip. Şimdi alçalan tepe alçalan dibe evrilmiş. Onu da görüyoruz. Yani nereyi kırsak güzel olur. Bir bakalım çizgilerimize bir. Yani en azından arkadaşlar şöyle 38.000 üzerine atmamız gerekiyor bizim. O zaman bu düşen çizgiyi de kırmış olur. Üzerinde 4 saatlik kapanış. O zaman yolumuza devam edebiliriz. Neyse, geri çekilmeler nereye gelebilir? İlk etapta 36.100 bölgesinde desteğimiz var. Daha sonra da 35.400 bölgesi.
Ve arkadaşlar yani bu düşen çizgimiz var ama bilmiyorum, oraya kadar düşerse artık sıkıntı olur diye düşünüyorum. Yani tekrardan yükselen trendin altına gitmiş oluruz. Yani 35 değil de şöyle zamana bakalım. Gece kapanışında nerede bu çizgi? Şöyle 34.500 arkadaşlar. Hemen hemen oranın altına sarkarsa bilin ki tehlikeli olmuştur. Şimdi bu çizgi 4 saatlikte şu şekilde arkadaşlar. Turuncu çizgi şu şekilde. 35.000 ediyor. Saatlik grafiğe bakınca biraz daha bir farklı bir görüntü var. İğnesi buradan başlıyor. Saatlik grafikten bakarsak da bu çizginin bulunduğu yer 36.000 dolar. Yani ilk etapta 36.000 önemli destek. Oralar kırılırsa arkadaşlar 35.000'lere doğru bir geri çekilme görebiliriz. 34.500'ün altı da tehlikeli diye düşünebiliriz. Yani bu şekilde yol alabilirsin düşüşlerde. Yükselişlerde de dirençleri verdim. Gerisi yani ne diyeyim ben şimdi, ne uçacak diyebilirim ne çökecek diyebilirim. Çizgilere göre hareket ediyorum arkadaşlar. Çizgilerde bir kırılım oldu mu diğer çizgiyi hedefleyebiliriz. Şartlar oluşunca da yükseliş bekleriz. Bu şartların oluşması da günlük grafikten belli olur. Şimdi Bitcoin dominansa bir gelelim. <clears throat> Dominans da yükseliş trendine girmiş. Kısa vadeli, yani bu ne? Saatlik grafik. Saatlikte yükselen trend. Yani 4 saatlikte de yükselen tepe yapmış. Tamam, 4 saatlikte de yükselen trende girmiş. Günlük grafikten bakıyoruz. Günlükte girememiş. Biliyorsunuz ne diyoruz biz 1-2 haftadır? 44-44 üzerinde acayip oluyor. 44-44 üzerinde günlük kapanış yapmamız gerekiyor. Niye? Şu sebepten dolayı bakın arkadaşlar, ta zirveden beri 73'ten beridir düşüş trendindeyiz değil mi? Sürekli tepeler alçalıyor farkındaysanız. Hep alçalan tepe yapıyoruz. Burada sert bir yükseliş geldi ama hala alçalan tepeydi. Çünkü tepemiz ta buradaydı arkadaşlar. Ta 63'teydi. Sonra ne oldu? Düştü. Bir tepe daha yaptı. Artık bizim son tepemiz bura. Nere ora? Şöyle göstereyim. 44-44. Yani oranın üzerinde gün kapatırsak biz ilk kez yükselen tepemizi yapacağız. O da dominansta yükselişi tetikler diye düşünüyorum. Diğer taraftan şöyle bakınca turuncu çizgileri baz alın arkadaşlar. Alçalan bir takoz görüyoruz değil mi burada? Şu şekilde. Ve yukarı kırdığını görüyoruz. Normalde bunun hedefi başladığı yerdir en azından 46 seviyelerini, 46-75 seviyelerini. Yani normalde hedef oradır. Şimdi Takos kırıldı. Uçacağız mı? Bunu anlamanın yolu var. 44-44 üzerinde gün kapatacak. Niye? Şimdi arkadaşlar bazen takos kırılıyor ama alçalan tepe yapıyor. Bir daha düşüyor böyle. Retest yapıyor. Ondan sonra kademeli olarak yoluna devam ediyor. Örnek vereyim. Yani bizim şuradaki tepeyi kırmamız gerekiyor. Şöyle 44-44 üzerinde gün kapanışı. Ondan sonra devamını bekleyebiliriz şu şekilde. Yani dominans da karışık. Yükseliş sinyalleri var. Son teyidi bana göre 44-44 arkadaşlar. Son teyidi ora bana göre. Neyse, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.